Al canım, iç şunu. Ne oldu, anlatacak mısın? Aziz amcayı aramamı ister misin?
Sakın. Hiçbirini görmek istemiyorum.
Evde bir şey olmuş belli.
Artık o evde yaşayamam ben.
Ne olduğunu sormalı mıyım peki?
Aziz Türel bir katil. Müstehlak ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna.
Ömer suçsuzdu. Ömer'i baban öldürdü kızım. Baban her kötülüğü yapabilecek bir adam.
Ne yapacaksın peki? Yani burada istediğin kadar kalabilirsin biliyorsun. Kendi evin gibi.
Biliyorum. Teşekkür ederim. Ama sanırım en iyisi buralardan biraz uzaklaşmak olacak.
New York'a niye gitmiyorsun? Hem sana da değişiklik olur. Kendini toparlarsın biraz.
Olabilir. Daha belki en iyisi bu olur.
Bak ben seninle çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Gerçekten yani hiç ayrılmak istemem. Ama belli ki yolunda gitmeyen bir şeyler var. O psikopat hayatına girdiğinden beri bambaşka biri oldun. Git biraz kafanı toparla, kendine gel. Buradaki işleri ben hallederim, sen hiç merak etme. Gerekirse bir süre erteleriz çekimleri, ne olacak?
İsterlerse iptal etsinler, hiç umurumda değil Ecem.
E tamam, daha ne o zaman? Hadi neyse tamam, konuşuruz bunları sonra. Sen kalk bir elini yüzünü yıka. Hadi canım. Hadi canım. Hadi gel. Efendim?
Bayan merhabalar, Maraşlı ben.
Biliyorum numaran kayıtlı. Ne oldu, niye aradın bu saatte?
Mahur Hanım merak ettim de.
Mahur Hanım hiç iyi değil Maraşlı. Ne oluyor böyle? Nesi var Mahur'un?
Yaşamaması gereken durumlar yaşandı. Birkaç hoş olmayan durum.
Kim o, Maraşlı mı?
Evet.
Ver. Ver, ver.
Ne istiyorsun?
Ben sizi merak ettim Mahur Hanım.
Kimsenin beni merak etmesini istemiyorum, tamam mı? Özellikle de senin beni merak etmeni hiç istemiyorum. Kovuldum Maraşlı. Hem hayatımdan hem de işinden, anladın mı?
Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra, yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde ona zerre sevgi olmadığını, olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti. Ömer'i baban öldürdü kızım.
Mahur? Ay ne oldu, ben mi korkuttum?
Yok dur.
Tamam tamam boş ver hadi gel. Gel gel. Ay, elini kesersin bırak hadi bırak. Yarın temizleriz gel. Gel şöyle. Ay canım benim ya ne oldu sana böyle?
Kabus gördüm de etkisinden çıkamadım bir türlü. Ya Ecem çok pardon, sana da çok dert oldum ben.
Ay Mahur saçmalama, olur mu öyle şey? Bir tane bardak kırdın diye mi öyle söylüyorsun, aşk olsun ya.
Hayır canım. İşte geldim. Öyle yanımda mutsuzluğumu da getirdim. Kötü hissediyorum.
Ay hayır. Sen benim bir tanecik arkadaşımsın ya. Senin mutluluğun da mutsuzluğun da bana yük olmaz. Hadi yat dinlen biraz.
Uykum kaldı.
Ay ninni söyleyeyim diyeceğim ama sesim de çok kötü.
Söylesen hayır demezdim ama.
Yerim seni, gel buraya. Güzelim benim.